Merhaba arkadaşlar. Bugün slime videosu çekiyoruz.
Bugün slime çekiyoruz. Ödül de iki yüz T L.
Ne? Şimdi hemen oyunumuza başlayalım.
Başlayalım. Hadi taş makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ben ilk önce başlıyorum. Hangi renk? Yeşil renk. Slime dökeceğiz. Baba açar mısın?
Tabii ki kızım. Hepsini mi?
Evet, açsın. Döküyorum. Açtım. Baba bana yardım eder misin?
Tabii ki kızım.
Evet, slime
Babamın atar mısın?
Tabii kızım. Bitireyim ablanınkini bitireyim.
Baba şimdi bana ver. Böyle aksın.
Tamam.
Böyle aksın arkadaşlar.
Sen
Misal ki bir tane kadar.
ver kızım.
Ben mor renk.
Anne gelin göster.
Sen mor mu seçtin kızım?
Evet.
Arkadaşlar tam video çok bir kapalı renk.
Dur dur.
Ben kapalı renklere bayılıyorum.
Al kızım.
Enfes.
Baba biraz dökülür.
Uy canım çekti. Yemek istiyorum lan.
Neyse dur üzerinde, üzerine dur kızım ya. Dur kızım dur dur dur.
Arkadaşlar bir şey kokusu ne alıyor ama tam çıkartamadım ne kokusuna benziyor.
Dur Nisa.
Hı hı.
Döktün mü hepsini?
İyi. O seni var ya.
Yeter bak baba. Bitti. Bitti baba.
Tamam. Kağıdı var.
Kızım ver. Tamam. Şimdi kızım.
Bekle.
Şimdi neyin sırası?
Slime.
Yine slime.
Evet.
Hangisi?
Benim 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 de bu. Babamın atması gerekiyordu.
Turuncu mu Nisa? Ver kızım. Ben açayım sana. Ben sana açayım.
Aç böyle dökülüyor.
Al kızım.
Mor.
Aferin kızım.
Bilmiyorum. Bitti. Bitti.
Tamam, şimdi onları babana ver.
Ver kızım dur dur.
Baba. Şimdi neyden başlayalım? Şu.
Onu ben o tek tek bitti.
Hayır.
O bitti. E, tek kaldığı için kızım yarı yarıya.
Evet yani yani.
İlk, ilk önce ben. İlk önce ben baba.
Önce önce. Dur kızım şeffaf koyalım.
Çok merak ediyorum hangi renk çıkıyor. İnşallah güzel bir renk çıkar. Ama benim içimden arkadaşlar yeşil çıkmış gibi yapacak.
Yeter mi?
Bakayım. Yeterli mi?
Birazcık daha döksün.
Yeter ben tamam.
Ne?
Bir dakika.
Hayır hayır bak.
Ablamda. Ne baba, asla ablamda. Baba ablam makarmıyor. Baba ablaya kalmıyor.
Var var var. Evet. Sen biraz dur kızım.
Karıştırayım onu, çok merak ediyorum.
Dur dur. Dur kızım dur, diğerleri gelmedi.
Ben de benimkini mor, mor renk çıkacak. Seninki de yeşil renk.
Bence de.
Sonra da bundan başlayalım.
Sıktım arkadaşlar.
Ver kızım.
Şimdi bundan başlayalım.
Ben karıştıracağım.
Hayır. Bu sabun sabun. Top beni.
Biz
Ver kızım. Ver kızım.
Top sabun.
Ne kadar? Bir yeter.
Birazcık koy.
Koy koy koy. Hayır çok.
Yeter. Yeter baba. Yeter bitecek.
Geldi bana da koy. Şimdi sıvı sabun koyuyoruz. Aa, bence yeter.
Yeter mi kızım?
Yeter.
Tamam, bitirdiğimizi buraya bırakacağız.
Diş macunu koyacağız.
Ver kızım.
Ay tıraş köpüğü.
Hayır diş macunu.
Diş macunu tamam.
Ya diş macunu koyalım sana.
Ay ilk önce ben.
Tamam mesela.
Dur bana ver ben koyarım.
Al kızım sen sık.
Ondan az koyalım.
Az az.
Aa, bak çok çok.
Tamam bırak Nisa. Kızım bırak.
Şöyle.
Beritan.
Çünkü çok yerim olmaz.
Ne kadar kızım?
Yeter bende yeter.
Çok
Yeter mi?
Bu sefer biraz
yeter.
Şimdi hangisi kızım?
Tıraş köpüğü.
Tıraş köpüğü mü?
Hı hı.
Ver Nisa.
Az baba.
Ver kızım.
Ama azıcık koyacağım.
Heh?
Mıtık mıtık olmasın azıcık.
Az mı çok mu?
Az.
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 Sen orayı sil.
Nisa yeterli mi kızım?
Biraz daha da.
Biraz daha. Hadi kızım beraber. Şöyle kızıma yardım. Dur kızım parmağını çek babaya.
Sen zaten elin kaynadı.
Tamam.
Babam.
Beritan al kızım sen de sıkabiliyor musun?
Arkası mahvoldu.
Bir şey olmaz.
Sen zaten baba yeter. Ben çok tıraş köpüğü.
Tamam kızım. Bitirdiğimizi buraya bırakacağız.
Hı hı. Şimdi sıra
Sen hangisini istiyorsun kızım?
evet, şu e, adı neydi?
Bundan.
Saç kremi.
Hayır bundan.
Bu. Şimdi tıraş şey saç kremi.
Evet, saç kremi.
O ilk önce ben astım.
Hangisini?
İlk önce, önce,
Ben.
Nisa ne kadar?
öncelikle küçükleri.
Yeter yeter.
Yeter, yeter. Çok koyma.
Beritan alsana.
Beritan.
Midem bulanıyor.
Al kızım.
Midem bulanıyor burada.
Ha.
Bulanıyor.
Ay bir şeye benzettim arkadaşlar.
Renkler, Nisa sen ne bekliyorsun renk olarak?
Ne bu?
Evet.
Mor bekliyorum ben.
Ben de yeşil.
Sen Beritan. Yeşil. Mor ve yeşil. Şimdi hangisi?
İlk önce bunu.
Ee, şey bebek bebek Dalin.
Ben bundan, ben bundan. Ara.
Şampuan olsun. Tamam.
Yani Nisa.
Bu sefer benim de.
Küçüklerin dediği olsun.
Tamam. Al Nisa. Kızım. Al sen dök.
O döküldü.
Yeter.
Babam da döküyor.
Yeter.
Al kızım.
Evet.
Çok yumuşak dökülsek.
Evet kızım. Bir dikkat et kızım fazla dökülmesin.
Yeter, yeter.
Tamam. Şimdi Beritan söyle kızım.
Şimdi bu.
Bu, bu, bu.
Bu mu?
Evet olsun.
Gel Nisa. Şöyle bastır kızım.
Bak.
Bastır çık. Dur kızım dur dur dur. Şöyle alalım.
Ay kaldı.
Bastır kızım.
Biraz daha da ha, tamam yeterli.
Yeter, yeter baba.
Yeter mi?
Birazcık daha koy kızım.
Ay yeter bence.
Tamam sen bilirsin.
Şöyle tamam. Beritan'a al kızım. Kızım şöyle. Yapabilir misin? Dur kızım ben yardım edeyim sana. Dur kızım dur dur. Uzun olduğu için yeterli mi?
E, azıcık daha da tamam.
Tamam.
Şimdi dalinden başlayalım.
Şimdi hangisi?
Dalin.
Dalinden.
Bu mu? Tamam.
Dalinden.
Evet.
Azıcık kaldı.
Ne kadar?
Ee, orta.
Sen koy.
Orta.
Sen koy ben tamam.
Yeter.
Yeter.
Evet.
Şimdi arkadaşlar Dalin e, slime'ıma koyuyoruz.
Dök.
Koy.
Dökeyim kızım.
Koy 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 koy. Mis gibi tamam. Koy tamam.
Yeterli mi kızım?
Evet. Şimdi durum.
Bunlar.
Duru mu?
Hı hı.
Şampuan.
İlk önce bende.
Al kızım.
Sen öyle ver baba.
Yardım edeyim kızıma.
Çevir baba.
Tamam kızım. Başına dikkat et, dökme. Heh.
Ay asker
Yeter yeter.
Beta al kızım. Bence yeter.
Yeter.
Koysun birazcık daha.
Koysun. Al kızım.
Yeter.
Tamam.
Şimdi
Evet. Yeni bebeği ya.
Attın mısın baba?
dur kızım dur.
Aa, ben kendime dökebilir miyim?
Al kızım, tabii ki dökebilirsin. Al kızım dök.
Yeter.
Hayır tabii.
Yeter kızım.
Yeter anneciğim.
Al Beytan. Al kızım.
Bilmiyorum. Artık dökme.
Tamam.
Allah.
Biraz daha mı? Tamam kızım ver.
Şimdi karıştırma.
Şimdi karıştırma vakti. Karıştırın kızım. Karıştırın. Evet. Nisa bir sen bir tane şöyle tut elini tepsiye kızım. Ya baba, baba tutar, baba tut. Sen iki elini. Gel kızım. Sarkalım.
Gördün mü?
Sanki senin taraf köpüğün fazla değil mi Nisa?
Hasta ben.
Karıştır karıştır.
Karıştır kızım, karıştır karıştır.
Kötü renge tutuyor.
Yo yorulduysan babaya verebilirsin. Elin yorulduğunda, tamam kızım. Hepsi tutmuş mu?
Nereden oldu baba?
Kahverengi sanki kızım. Çamur sanki. Bir tanesi yemyeşil.
Of ya benimki güzel oldu.
Bir şey olmaz kızım, bir şey olmaz. Belki kıvamı tuttururuz.
Seninki ne renk çıktı ya? Değişik bir renk.
Kolay renginde çalın.
Beritan'ın fıstık yeşili.
Evet, çok güzel.
Hayır ne oldu?
Yoruldun baba yapsın.
Kapıyı koyabilir misin?
Şimdi boraksıyı getiriyorum. Ekleyelim. Şimdi kaşığı ver kardeşine, o da eklesin birazcık.
Ver bir Nisa, al kızım.
Hatta biraz gidelim istiyorum.
Çok mu az mı kızım olsun?
Azıcık bak ilk önce.
Azıcık var.
Şöyle yeterli mi?
Hı hı.
Yeterli.
Ver kızım.
Var.
Ver ben de birazcık koyayım.
Al kızım, dur.
Ben koyacağım, ben koyacağım.
Dur dur. Al sen koy. Al kızım. Karıştır Nisa.
Ben tutar mısın tabağı?
Tuttum kızım tabağı. Fazla değil mi? Hadi kızım. İkinizinkini de tuttum kızım. İki elle. Bak ikinizinkini de tuttum.
Arkadaşlar benim tabu rengi oldu.
Hı.
Evet arkadaşlar, slime'ımızı yaptık geldik.
Ben yani
Şimdi oynayalım arkadaşlar.
Dur kızım, önce arkadaşlar renklerine baksın. Nasıl olmuş diye.
benimki
Beytan'ınki fıstık yeşili.
Nisa'nınki biraz gri.
gri biraz.
Kahverengi gri işte. Şimdi tabağı al Rıdvan orada.
Şimdi kızım çıkart hepsini. Tamam. İsa ver kızım. Tava, tabağı ver. Evet. Şimdi kızım şeyler neydi?
Arkadaşlar yeşil için kapışacağız.
Arkadaşlar şimdi bu neydi İsmet'ten?
Bunu çıkar.
Yok.
Hı. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Aa, yeşil bana.
Ha, kırmızı.
Kırmızı.
Kırmızı da güzel oldu bana.
Hepsini mi dökelim?
Hı hı.
Azıcık ben döktüm.
O yaşlıları. Heh.
Azıcık döktüm.
Bana da.
Ama ben ben ben.
Dur kızım. Al. Ver kızım.
Oh, oh, gel.
Al kızım.
Anne gel gel.
Yeter. Ay yeter mi?
Hı hı.
Ay yeter mi?
Dur. Bekle.
Hadi.
Dök bir Nisa, dök, dök kızım dök.
Hepsini.
Hepsini dök hepsini.
Hepsini dök.
Dök dök dök.
Abiye gibi oldu abiye.
Abiye. Abiye.
Tamam.
Abiye.
Onu da ver.
Hocam teşekkür. Ha?
Ver kızım şöyle. Şöyle mi? Kızlar nasıl, güzel mi?
Arkadaşlar güzel.
Güzel ama susuyorum.
Niye? Konuş arkadaşlar bakın.
Hayır böyle tam tadı çeksin.
Tamam.
Arkadaşlar çok güzel oldu. Arkadaşlar kiminki daha güzel oldu yorum ya yazın yazın.
Bakayım.
Nerede yazacak? Yorumlarda tabii ki.
Evet.
Çok güzel kızım ya. İkisi de çok güzel.
Ama arkadaşlara kalmış.
Tamam.
Anne gel gel.
Geldim.
Evet.
Seninkinin rengi bayağı değişik.
Abiye gidiyor abiye. Baba biraz bebeği alır mısın?
Yok kızım.
Arkadaşlar, arkadaşlar çok küçük yapacağım. Of böyle. Sonra da böyle.
Sık Nisale. Ses geliyor mu? Sıksana.
Babam dayanamıyor arkadaşlar.
Evet. Çok güzel olmuş. O ne güzel.
Sessiz. Neyse. Şimdi bir kere seninkine bakacağım. Sen de benimkine bak.
Birbirine yapması.
Bak yok bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ha.
Hmm, Nisa'nınki güzel. Ama Nisa'nınki birazcık sert olmuş gibi gözüküyor. Kıvamı.
Ablamınki çok güzel.
Çok güzel. Seninki mi ablanınki güzel oldu?
İkisi de.
Nisa'nınki de güzel ama benimki daha da güzel gözüküyor gibi gözüküyor arkadaşlar.
Paraşüt yap.
Hadi gel paraşüt yapalım kızım.
Hadi gel.
Hadi kızım. Tut.
Tutayım biraz.
Ya.
Dur ama.
Bilmiyorum da kızım dur.
Böyle bastır baba.
Şöyle.
Evet. Ben de buraya.
Şimdi kaldır kızım çabuk çabuk. Şöyle.
Olmuyor, çok yumuşak olduğu için.
Çok yumuşaktı kızım ya. Sert olmamış.
Dur baba baba.
Zaten sert olmaması gerekiyor.
Ama çok yum ol.
Küçücük. Benim sakinim yok.
Beytan sen, Beytan sen ben yapalım kızım. Hadi dur.
Ama arkadaşlar ses çıkartıyor.
Beytan şimdi şelale yapalım kızım. Nisa şöyle. Kızım dur. Şöyle tut. Bırak kızım, bırak bırak bırak.
Arkadaşlar videomuz sonuna geldik.
Ondan sonra gel.
Videomuza abone olmayı, ziline basmayı ve like atmayı unutmayın.
Titine basma. Ve
Sizi çok seviyorum.
Hadi.
İkimiz hangisi daha güzelse yorumlara yazın. Benimki güzelse yeşil yazın. Nisa'nınki güzelse kahverengi ya da e, gri yazabilirsiniz. Kahverengi. Bye bye.
Bye.
Bay bay.